Abi insanın aklından çıkmıyor. O sesler filan. Ankara'da hiç kimsemiz yok. Bir tek siz.
Sakın bana iyi davranmayın. Bana iyi davranmayın.
Nihal?
Kız babası olduk vallahi.
Saç okşama eyleminin kendisi biraz karmaşık bir şey değil mi?
Çetin'le nasıl tanıştınız?
Çetin'le bizimkisi bir başka.
Oh, burada Ankara'da. Keyfiniz yerinde. Yalnız bu kız.
Ender biliyor musun ben seni çok özledim. Özledim durdum.
Ne düşünüyorsun Nihal hakkında?
Ayakta işemeyelim diyorum artık, etrafa sıçrıyor oğlum.
Ya siz erkekler neden böylesiniz? Biz de sizin gibiyiz. Kelebek değiliz, kitap değiliz. Kelebek değiliz.
Çetin.
Ender, benim için şiir yazar mısın?
Şiir mi?
Nihal'le yattın mı? Zamanla oluyor ne oluyorsa ya. Çetin, şimdiki Çetin oluyor mesela. Ben de böyle bir Murat.
Ender. Ender. Buradayım, buradayım. Gel.